Merhabalar, 24 Mart 2020 Salı Moonstar TV'de Güne Bakış'a hoş geldiniz. Turan Görüryılmaz ben. Sevgili seyirciler, yoğun bir gündem var. Önemli haberler hazırladık sizler için. Hiç vakit kaybetmeyelim. Hemen isterseniz bugün kapak konusu olarak tercih ettiğimiz AKP içerisinde yaşanan yine o koltuk kavgasının detaylarına bakacağız. Bir kulis haberi bu. Yani böylesine bir günde bile, korona günlerinde, vatandaşın can derdine düştüğü bir günde bile bakın iktidar partisi içerisinde neler yaşanıyor. Gazeteci yazar Murat Yetkin, Berat Albayrak'ı işaret ederek Sağlık Bakanı Koca'nın son günlerde öne çıkması ve belli ölçüde sempati toplaması belli ki AK Parti içinde üst katlarda birilerini rahatsız etmiş diye yazdı. Yetkin'in bugünkü korona kriz hakkında söylenmeyenler bilmediklerimiz başlıklı yazısında dikkat çeken bazı bölümler var. Şöyle ki, siyaset kulisinde Koca'nın basın toplantısı metnine Beştepe metin yazarlarının, hatta İstanbul'daki belli mahfillerin kaleminin değdiği söylentisi yayılıyor. En son sayfada kalan iki satırı okumayı unuttuğunu fark edip sorulara geçerken sonradan eklemesi konuşmanın en azından bazı bölümlerinin sonradan monte edildiği şeklinde yorumlanıyor. Sağlık Bakanı Koca'nın son günlerde öne çıkması ve belli ölçüde sempati toplaması belli ki AK Parti içinde üst katlarda birilerini rahatsız etmiş. Başka türlü yarım saat içinde neden 4 defa Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın damadı Hazine ve Maliye Bakanı Berat Albayrak'a teşekkür etme ihtiyacı duysun? Albayrak cebinden vermiyor ki, kabinenin adı da Erdoğan kabinesi. Bakanın sağlık çalışanlarına ikramiye açıklarken önce dil sürçmesiyle kaybımız ayda 1,5 milyar lira demesi belli ki kendi ifadesi değil. Nitekim bakan hemen maliyeti diye düzeltti ve Albayrak'a bir kez daha teşekkür etti. Yetmemiş olacak ki Albayrak ayrıca açıklama yaparak toplam 4,5 milyar liraya mal olacak bu adımın kendi eseri olduğunu duyurmak ihtiyacı duydu. Siyaset kulisinde Milli Eğitim Bakanı Ziya Selçuk'un da son zamanlarda sempati topladığı için AK Parti içindeki bazı gruplarca hedefe alındığı konuşuluyor diye yazdı gazeteci yazar Murat Yetkin.
Evet, programı açarken de dedim ya sevgili seyirciler, tam anlamıyla vatandaş can derdinde, kasap da et derdinde gibi oldu bu. Yani bir sürü ekonomik sorun var. Bu ekonomik sorunların çok daha derinleşeceği, çok daha içinden çıkılmaz bir boyuta ulaşacağı da söyleniyor birçok ekonomi uzmanı tarafından. İktidarın açıkladığı ekonomi paketinde, yani korona ekonomi paketinde doğrudan vatandaşın cebini düşünen hiçbir önlem yok. Yani işe gidemeyen vatandaşın maaşını özetle devlet ödemeyecek bu pakete göre sevgili seyirciler. Bütün bu kriz dururken iktidar partisi içerisinde hala birileri güç savaşında sempati toplama derdinde maalesef. Peki nasıl bir paket olmalı? Bugün HDP de bununla alakalı 12 maddelik bir ekonomi paketi açıkladı. İktidarın ekonomi paketi eleştirildi. Olması, yapılması, tez zamanda hayata geçirilmesi gereken önlemler sıralandı.
Birinci tedbirimiz, kira ödemeleri salgın süresince durdurulmalıdır. 2. Bankalara olan bütün kredi ödemeleri salgın süresince durdurulmalıdır. 3. Elektrik, su, doğalgaz, telefon, internet faturaları salgın süresince ödemeleri durdurulmalı ve bu bütün ihtiyaçlar ihtiyaç sınırına kadar salgın süresince ücretsiz olmalıdır. 4. İşten çıkarmalar yasaklanmalıdır. 5. Faaliyetini durduran iş yerlerinde işçiler ücretli izine çıkarılmalı. İşçilerin SGK ve bütün işçiler üzerine alınan bütün vergiler devlet bütçesinden karşılanmalıdır. 6. Ücretli izine çıkarılan işçilerin maaşının %50'si bu süreçte işveren tarafından ödenmeli. %50'si değerli arkadaşlar devlet bütçesinden karşılanmalıdır. Bu %50'de 3000 TL'yi aşmama şartı getiriyoruz. 7. İşsizlik sigortası fonundan tüm işsizlere kayıtsız, şartsız doğrudan gelir desteği sağlanmalıdır diyoruz. 8. Faaliyeti durdurulan esnafların zararı tazmin edilmelidir diyoruz. 9. Çiftçi destekleri hemen ödenmelidir. Ve çiftçilerin kredi borç ödemeleri salgın süresince durdurulmalıdır. 10. Bütün öğrencilerin Kredi Yurtlar Kurumu'na olan borçları silinmelidir. Milyonlarca öğrencimiz Kredi Yurtlar Kurumu'na borçlu, bu borçlar silinmelidir diyoruz. Biz en düşük emekli maaşının bu dönemde asgari ücret düzeyine, yani 2400 TL'ye yükseltilmesini öneriyoruz. 12. Günlük ev eksenli çalışan, yalnız yaşayan ve çocuklarına bakmak zorunda olan alt gelir grubundaki kadınlara doğrudan gelir desteği sağlanmalıdır diyoruz.
Evet, değil bunların yapılması, bu sıralanan maddelerin yapılması, AKP bunun yanına bile yaklaşabilmiş değil şu anda açıkladığı o ekonomi paketiyle sevgili seyirciler. Maalesef özellikle evde kalın çağrısı yapılırken bir yandan da işe güce gitmek zorunda olan milyonların derdine derman olunamıyor. Tam tersine işten çıkarmalar var. Üstelik de ücretsiz. Bakın onlardan biri. Üstelik de tanıdık bir isim sevgili seyirciler. Sağlık Bakanı Fahrettin Koca. Fahrettin Koca'nın hastanesi var biliyorsunuz. Medipol Hastanesi. İşte o hastanede doktor, hemşire ve temizlik çalışanları dışındaki tüm personel zorunlu olarak yıllık izne, yıllık izni olmayanlarsa ücretsiz izne çıkarıldı. Halk TV'den Ali Isıyel'in haberine göre hastanede doktor, hemşire ve temizlik personeli dışındaki sağlık emekçileri senelik izne çıkartıldı. Senelik izni olmayan personel zorunlu ücretsiz izne çıkarılırken senelik izni bu süreçte bitenler de izinlerinin bitiminde ücretsiz izinli olarak devam ettirilecek. Yine AKP'ye yakın patronlar var biliyorsunuz. Cengiz Kolin Limak adlı patronlar sevgili seyirciler. Onlardan da benzer bir uygulama geldi. The Ankara Otel'in sahibi olan bu 3 patron grubu işçileri salgın gerekçesiyle ücretsiz izne çıkardı. Alınan kararla birlikte otel 23 Mart 2020 tarihinden 15 Nisan 2020 tarihine kadar kapalı kalacak ve bu süreçte yıllık izinleri olan işçilerin izinleri kullandırılacak, olmayanlarsa ücretsiz izne gönderilecek. Nasıl geçinecek bu insanlar? İşte bu sorunun cevabı maalesef iktidar tarafından verilmiyor. AKP bir paket hazırlıyor, açıklıyor. O paket patronlara yarıyor ama işçiye yönelik hiçbir rahatlatma tedbiri yok. Evet, Kızılay'la alakalı da bir eleştiri var. Bakın neden. Koronavirüse karşı Erbil ve Endonezya'ya maske yardımı yapan Kızılay'a tepki geldi. Sözcü'den Deniz Ayhan'ın haberine göre MHP Iğdır eski milletvekili Sinan Oğan, sevgili Kızılay, yurt dışındaki işleriniz bittiyse artık Türkiye'ye de uğrayın. Koronavirüsle enfekte 1236 oldu diyor. Belki lazım olursunuz diye de tepki gösteriyor eski vekil Sinan Oğan. Sevgili seyirciler, Galatasaray'ın teknik direktörü Fatih Terim'in koronavirüs test sonucu da maalesef pozitif çıktı.
Galatasaray Teknik Direktörü Fatih Terim koronavirüs test sonucunun pozitif çıktığını açıkladı. Hastanede emin ellerdeyim diyen Terim taraftarlarına merak etmemelerini söyledi. Bugün yapılan test sonuçlarına göre koronavirüs sonucum pozitif çıkmıştır. Hastanede emin ellerdeyim, merak etmeyin. En kısa zamanda haberleşmek üzere. Fatih Terim'in kızı Buse Terim, babasının koronavirüs testinin pozitif çıkmasının ardından Twitter'dan çok şey söylemek istiyorum ama kelimeleri seçemiyorum. Nefesim daralıyor ve hayatımın en kötü saniyelerini yaşıyorum. Yaşadığım korku tarifsiz. Yanında olamamanın verdiği acı daha tarifsiz dedi. Terim, Süper Lig'in 26. haftasında Beşiktaş derbisinin oynanmasına koronavirüs riski nedeniyle tepki göstermişti. Türk futbolunda 50 senelik tecrübeye sahip olduğunu aktaran Fatih Terim, kimseyi kırmak, kimseyi üzmek niyetinde değilim ama doğruları da tabii ki söyleyeceğim. Bazıları söyleniyor, ben söylüyorum. Sağlığımız ve hayatımız söz konusu. Böyle bir illet var. Hepimiz elimizden geldiğince yardımcı olacağız. Bizim oyuncuların ve sizlerin hayatı söz konusu. Burada akreditasyon sahibi 850 kişi var. Çok yakınız. Hani 1-1,5 metreden uzak duracaktık. Oyuncuların öpüşmesine mani olabilir misiniz? İmkanı yok. Hepimizin hayatı tehlikede. Ertelense bütün futbolcuları evlerine yollasak olacak herhangi bir hadiseden kimsenin gocunması gerekmiyor. Çünkü herkes kendisini hür iradesiyle virüsten koruyacak ama birbirimizden bir şey çıkarsa hepimiz karantinaya gideceğiz. Top toplayıcı çocuklar da dahil demişti. Evet, Fatih Terim yetkilileri uyarmıştı sevgili seyirciler. Hayatımız söz konusu demişti ama kimse dikkate almadı, kimse dinlemedi ve maalesef hastalığa yakalanan Fatih Terim'in bizzat kendisi oldu. Tedavisi devam ediyor. Son olarak hastaneden, tedavi gördüğü hastaneden bir açıklama var. Şöyle deniyor: klinik bulguları iyi olan Terim'in hafif öksürük dışında şikayeti bulunmamaktadır. Hastamızın durumunu yakından tabii takip ediyoruz denmiş. Hastaneden yapılan son açıklama bu. Fatih Terim'in kızı Buse Terim de bir videoyla evde kalın çağrısı yaptı.
Evinizden çıkmayın. Lütfen evde kendinizi izole edin. Ve bu hastalığı başkalarına bulaştırma riskini en aza indirin. Tekrar söylüyorum, dün yazdığım yazıda da bunu söyledim. İnanın bana bu korku, bu yanına gidememek, hiçbir şekilde yanına gidemezsiniz. Eğer ailenizden birine bir şey olursa hiçbir şekilde gidemezsiniz. Yasak. Göremezsiniz, kata bile çıkamazsınız. O yüzden bir bunu düşünün, hayal edin. Çok sevdiğiniz birine böyle bir şey olduğunda gidemediğinizi, dokunamadığınızı ve göremediğinizi bir lütfen bunu düşünerek hareket edin bundan sonrasında.
Daha fazla bir şey söylemek istemiyorum.
Evet, bu salgınla birlikte gündemdeki bir diğer önemli madde de sevgili seyirciler, cezaevleri konusu ve AKP'nin hazırladığı infaz paketi. Fakat paketin içeriği eleştiriliyor. Çünkü özellikle cezaevindeki masumlara yönelik değil de AKP suçlulara yönelik bir adım atıyor eleştirisi var. Bakın o eleştirilerden biri Türkiye İşçi Partisi Milletvekili Barış Atay'dan geldi. Barış Atay şöyle diyor. Bütün ülke salgınla uğraşırken AKP ve MHP bunları serbest bırakacak diyor. Siyasi tutsaklara ne tahliye ne indirim. Virüs bahane, bu yolla uzun zamandır istedikleri affı şekillendirip çıkarmak niyetleri. AKP salgından başka her şeyle yakından ilgilendiriyor diyor. Çünkü bu paketin içerisinde cinsel suçlar ve uyuşturucu suçlarına da ceza indirimi var. Ama düşünce suçlularına, bir tweet atana, ev hanımlarına, bir bankaya para yatırana herhangi bir indirim, bir tahliye düşünülmüyor bu pakette. Evet, bununla alakalı CHP'den de bugün bir açıklama geldi sevgili seyirciler. CHP özetle şunu diyor: uyuşturucu ve cinsel suçlar bizim kırmızı çizgimizdir diyor.
Uyuşturucuyla ilgili ve cinsel istismarla ilgili basın toplantının başında da ifade ettiğim gibi bu bizim hassasiyetimiz. Bunu defalarca hem Genel Başkanımız hem biz ifade ettik. Bugün bir kere daha görüşmelerde bunu tekrarladık. Bu maddenin burada olmaması gerektiğini düşünüyoruz. Bu konuyla ilgili net görüşümüzü ifade ettik. Bu akşama kadar kendilerine vereceğimiz belgede de bunu özellikle koyacağız ve söyleyeceğiz.
Evet, AKP'nin hazırladığı infaz paketine tepkilerle biraz daha devam edelim. Bakın gazeteci Fatih Portakal ne demiş? AKP'nin hazırladığı infaz tasarısında cinsel ve uyuşturucu suçlarda indirim deniyor. Doğru olabilir mi? Eğer bunu gerçekten düşünüp çıkmasını istiyorsanız yazıklar olsun size diyor Fatih Portakal. Bu icraatınızla da vicdanlarda yargılanırsınız notunu da düşmüş. Evet, bu konu gerçekten ciddi sevgili seyirciler. Böylesine bir gündemde yani dedim ya, vatandaşların, insanların can derdine düştüğü, korona salgınıyla uğraşıldığı bir dönemde kaşla göz arasında cezaevinden kimler kurtarılmaya çalışılıyor? Akıl alır gibi değil. Bakın bir de hukukçu görüşü aktaralım.
Evet, avukat Tuğba Torun da tepki göstermiş. İnfaz değişikliği paketini inceleyelim diyor avukat Tuğba Torun. Derhal çocuklar tahliye edilsin dedik diyor. Yok bu pakette. Gazeteciler, siyasi tutuklular tahliye edilsin dedik. Pakette yok. Mağduru kadın ve çocuk olan şiddet suçları affedilmesin dedik. Bu da yok. Peki pakette ne mi var? Cinsel suçlar indirim kapsamında olmasın dedik diyor Tuğba Torun ama var diyor bu pakette. Yorumsuz bir haber aktaralım. Evet, buna yorum yapmayacağım. Sol Haber kaynak göstererek aktaralım. Şöyle deniyor. Ethem Sancak'ın eniştesi yeni Yargıtay Başkanı oldu. Yapılan seçimde 267 oy alan Mehmet Akarca yeni Yargıtay Başkanı oldu. Akarca, Erdoğan'a yakınlığıyla bilinen Ethem Sancak'ın eniştesi. Evet, bunu yorumsuz bir şekilde vermiş olalım bu haberi. Gazeteci meslektaşlarımız da bu dönemde cezaevindeler biliyorsunuz sevgili seyirciler. Son tutuklananlardan Barış Terkoğlu bakın ne söylüyor. Barış Terkoğlu şöyle demiş. Biliyorsunuz daha önce de tutuklanmıştı Barış Terkoğlu 9 sene önce. O dönemle bir kıyaslama yapmış. 9 yıl önce koşullar kötü olsa da insana dokunuyorduk. Eskiden kütüphanemiz vardı. Şimdi 10 kitap sınırı var. 3 atlet sınırı var. Eskiden avlunun üstü açıktı. Şimdi telle kapalı. Kalem kağıt yasak. Tecritteyiz diyor. Bakın bunu söyleyen bir gazeteci cezaevinden bir not aktarıyor sevgili seyirciler. Geçmiş dönemle kıyaslıyor. Çünkü 9 yıl önce de yine tutuklanmıştı Barış Terkoğlu. Kalem kağıt yasak diyor. Akıl alır gibi değil. Kitap sınırı var. Gerçekten akıl alır gibi değil. İnsanlar zaten hapsediliyor. Zaten özgürlüklerinden alıkonuluyorlar. Bir de üstüne üstlük şu kadar kitap okuyacaksın diye sınır koyuyorlar. Evet, koronavirüsü spor müsabakalarını, dev organizasyonları da haliyle vurdu. 2020 Tokyo Olimpiyat Oyunları da ertelendi. Hayatı olumsuz etkileyen koronavirüs salgını nedeniyle birçok spor organizasyonu ileri bir tarihe ertelenmişti. Bu yıl Japonya'da yapılması planlanan Tokyo Olimpiyat Oyunları ile ilgili de bir açıklama geldi. Uluslararası Olimpiyat Komitesi üyesi Dick Pound, 2020 Tokyo Olimpiyat Oyunları'nın 2021'e erteleneceğini ve ayrıntıların önümüzdeki 4 hafta içinde belirleneceğini söyledi. Evet, bu haberle birlikte bugünün güne bakışını da noktalıyoruz sevgili seyirciler. Hoşça kalın.